Günaydın arkadaşlar. Yeni bir günden yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Bugün günlerden Perşembe. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Bizi soracak olursanız biz çok şükür iyiyiz. Bugün biraz erken uyandık. O yüzden de e, neredeyiz? Oturma odasında açılış yapıyorum bugün size <laughs> arkadaşlar. E, yeni kıyafetleri de hazırladım çünkü anaokuluna gideceğiz birazdan. E, dün biliyorsunuz ki su böreğimi yaptık. Bayrama hazır. E, onu hazırladım arkadaşlar. Ee, bir gün biraz ne yaparım? Belki bir kurabiye falan yapmayı düşünüyorum. Biraz da kurabiye yapacağım. Ee, hafta sonu ya da cuma günü bakalım baklavamı da yapacağım arkadaşlar. Baklava da yapacağım çünkü hani e, ne kadar burada da olsak bayramda hani bu sefer buradayız çünkü. O yüzden de hani gene de bir, bir şeyler hazırlayalım değil mi? Sonuçta bayram oluyor. Ee, biz kuzenlere gideceğiz zaten bayramlaşmaya arkadaşlar. Hani buradakilerine gideceğiz. Annemlere neden gitmiyoruz? Çünkü e, tam gideceğimiz haftası zaten arkadaşlar şöyle oluyor. Bayram oluyor, sonra ben geri dönmek zorundayım. Sonra birkaç hafta, bir mi iki hafta sonra geri gitmek zorundayım annemlere. Hani düğünümüz var biliyorsunuz. Az kaldı düğüne de. E, Duisburg için tabii ki e, hani biletimizi de aldım. Biletimizi de kestim Yiğit'le. Çünkü biz önden gideceğiz Yiğit'le arkadaşlar. E, Süleyman sonradan gelecek. E, değil mi anneciğim? Evet baba. Baba işte oğlum camdan bakıyor. <laughs> Baba işte. E, çünkü Süleyman sonradan gelecek. Çünkü iznini onu kınadan bir günü önceden ayarladık arkadaşlar. Hani er-, erken gelmesine gerek yok. O yüzden biz önden gideceğiz. Çünkü Süleyman sonradan bizle beraber kalacak. Değil mi? Değil mi baba? Baba işte anneciğim. Camdan bakıyordu arkadaşlar <laughs> babasına. Her zaman e, camdan çünkü babası arabayı park ettiği zamanı görüyor. Ee, bir gün bir de Omam'ın yanına da bir uğrarım ne yapıyor diye. İki gündür, iki gün yok bir gündür gitmiyorum. İki gün demeyeyim de o da biraz üşütmüş, o da hasta olmuş. O gün çorba yapıp vermiştim. Ee, bir, bir gün uğrayayım bakayım nasıl, bir durumunu sorayım değil mi arkadaşlar yani. Sonuçta e, o da bizim bir aileden üyemiz. Değil mi anneciğim? Evet. Hı? Bu arada arkadaşlar size şunu göstermek istiyorum. Çiçeklerim, Oma'nın bana aldığı çiçekleri o kadar güzel açtı ki şunları görüyorsunuz. Ee, çok güzel açtılar. Şöyle göstermek istedim size de. Ee, ne yapacağız? İşte bugün biraz kurabiye falan onları yaparım dedim. Çünkü dün su böreğinle e, uğraştım. Gerçekten çok güzel oldu. Buzluğa da attım, dondurdum arkadaşlar. Bayrama o hazır. Ben pişirmeden donduruyorum arkadaşlar. Hani pişireceğim zaman da bir gün önceden yani akşamdan çıkarıyorum ki hani iyicene donu çözülsün. Ee, hani ben şey yapmıyorum arkadaşlar. Ee, nasıl söyleyeyim? Pişirip dondurmuyorum ben. Pişmeden donduruyorum. Ee, onları yaptım. Ee, sarma falan sarar mıyım bilmiyorum. Belki biraz sarma da sararım. Hani tam olarak ne yapsam daha yemeğe karar vermedim hani. Ama su böreğim var.
E, baklava da yapacağım tabii ki. E, bugün bir de ne yapacağım? Çocuklara hani bayram için e, hediye hazırlayacağım arkadaşlar. Onlara böyle küçük bir şeyler hazırlamak istiyorum. E, onları da hazırlayacağım. E, hazır dursunlar. Şurada zaten birkaç günümüz kaldı arkadaşlar. Ramazan da bitiyor. Ne çabuk geçti değil mi yani? Valla zaman hızlı geçiyor. Ee, ondan sonra çocuklara hediyelerini hazırlayacağım bir gün. Onları da size çekeceğim tabii ki. Ee, biraz evi toparlarım. Ütüm de var aslında ama ütüyü bir gün yetiştirebilir miyim bilmiyorum. Onları yapacağım. İşte böyle arkadaşlar. Yani e, bu ara zaten hep yağmur yağdığı için gerçekten de sadece kapalı alanlara gidebiliyoruz. Bir yere gidemiyoruz. Ee, yani böyle. Yarın bir gün de zaten arkadaşlar Süleyman'la e, soru cevaplarınızı için video çekeceğiz. E, onu da yayınlayacağım. E, çünkü soruları topladık. E, soru sormak isteyen bazıları başka videoların altına yazmışlar. Onların hepsini seçmem lazım. E, oradan da e, soruları ekleyeceğim. Hepsini bir not alacağım arkadaşlar. Ondan sonra Süleyman'la da size soru cevap videomuz gelecek çünkü yakın zamanda. Yani bu hafta sonu belki yayında olmuş olur. E, onu da bir gününe e, ayarlayacağım. Hani ne zaman atarım diye tam bilmiyorum o videoyu ama e, <coughs> bugün ya da yarın akşam çünkü çekeceğiz. Yani cuma akşamı da çekebiliriz. Ama hafta sonu yayınlamak istiyorum onu. Değil mi anneciğim? Günaydın. Hani günaydın? Hani öpücük anneye? Öpücük yok mu? Yok herhalde bir gün arkadaş. <laughs> Dün çok erken uyudu ama maşallah saat beşe kadar da uyuduk arkadaşlar. Ama erken uyandık. Babasını yani işe biz gönderdik. <laughs> Değil mi? Yani böyle işte arkadaşlar. Ee, dediğim gibi soru cevap videosu da yakında gelecek. Bu hafta sonu inşallah yayında olacak. Ee, bütün sormak istediğiniz hani benle eşimin e, bütün videoda hani e, her şeyi cevaplamış olacağız arkadaşlar. Hani bu videolara neden bahsettik? Hani neden başladık? E, nasıl tanıştık? Hani böyle e, sorular olmuş. Çünkü e, kanalıma yeni katılan kişiler var arkadaşlar. Bilmeyenler var. O yüzden de e, hani soranlar olmuş. Tabii ki bunların hepsini cevaplayacağız tekrardan. İnşallah. Bu arada arkadaşlar benim eşimle oğlumun da kanalı var. E, daha yeni açtılar. E, dedim tabii ki yapabilirsiniz. Neden olmasın? E, baba oğul diye arkadaşlar. E, benim sayfamda bulabilirsiniz zaten eşimi. E, hani zaten Yiğit'i tanıyorsunuz. Yiğit'i resimden görürsünüz zaten hemen. Tanırsınız. Ona da bir destek olursak çok sevinirim. O da çok mutlu olur. E, dedim neden olmasın, sen de yapabilirsin dedim. Hani tabii ki de. Değil mi anneciğim? Hmm, benim oğlum. Evet, baba oğul videoları e, çok güzel çünkü çok <laughs> yani Yiğit de benim eşimin videoları çok komik videoları var arkadaşlar. E, o kadar çok videolar var ki her gün bir şeyler yüklüyor.
Çünkü e, Yiğit babasıyla çok eğleniyor. Çok vakit geçiriyorlar. E, nasıl söyleyeyim? Hani Yiğit babasıyla <laughs> arkadaş gibi, öyle söyleyeyim. E, yani her şeyi babasıyla yapıyor. Tabii benle de yapıyor ama babasıyla gerçekten daha farklı. Ee, evet, şimdi ben Yiğit'i giyindireyim, hazırlayayım, bir anaokuluna götüreyim arkadaşlar. Ondan sonra gene görüşelim inşallah. Yiğit'e bakıyorum çünkü camın önüne çıkıyor, biliyor musunuz arkadaşlar? Allah'tan benim camın e, hani kulpları kilitli anahtarla ama gene de ne olur ne olmaz e, dikkat ediyorum ben. Çünkü alışmışım her zaman Yiğit'e böyle bakmaya. O yüzden her zaman gözüm ona gidiyor. Ee, dediğim gibi birazdan gene görüşelim o zaman. Evet, değil mi? Hı. O bir şeyler yiyor çünkü acıkmış. Ee, dedim erken kalktığı için. Evet. Ben de ne yapayım bu arada? Yiğit'i giyindireceğim. Ondan sonra anaokuluna gidip gelelim. Ee, hava deseniz arkadaşlar yağmurlu, berbat bir havamız var bu ara. Yapacak bir şey yok değil mi? Ne yapalım bu ara böyle. O zaman birazdan görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu şekil çocuklara bayrama hazırladım. Şöyle hepsi hazır paketledim. Şimdi bunları kaldıracağım, saklayacağım çünkü. Değil mi? Yiğit görmesin. Şöyle içerine de koydum. Şey, çikolata genellikle arkadaşlar. Şöyle. Şu şekil sürpriz yumurtalar hepsinin içerisinde var. Şöyle hazırladım çocuklar için. Evet, meyveli pastamızın tarifine geçelim arkadaşlar. Ben şu meyveleri kullanacağım. Armutum var. Buzluktan da kirazımı çıkarttım. Ve kivim var. Benim yaklaşık burada üç tane armut var. beş altı tane de kivim var. Burası yaklaşık bir kiloya yakın kirazım var arkadaşlar. Çünkü yazın onları buzluğa koymuştum, çıkardım. Hemen şurada bir tane yumurta. Ee, size göstermek istiyorum neden bir tane yumurta. Çünkü fazla e, keki büyük yapmayacağım hani kekini kalıbını. Çünkü şu kalıbımı kullanacağım demirden olan. O yüzden hemen tarifime geçelim. Hemen şöyle bir yumurtanın üzerine şöyle çay bardağı şeker koyacağım. Benim çay bardaklarım arkadaşlar üç yüz milimlik. Şöyle size göstereyim. Geç saatte olduğu için makinemi çalıştıramıyorum. O yüzden şöyle elimde çırpacağım. Şöyle biraz şekerle yumurtayı birbirine yedireyim. Şu şekil gördüğünüz gibi e, beyazlattım hemen. Hemen üzerine de bir su bardağı, yani bir çay bardağı süt. Ağzım alışmış ya, kusura bakmayın. Bir çay bardağı da sıvı yağ. Dediğim gibi benim çay bardaklarım üç yüz milimlik. Ölçülerimi size aşağıda bırakacağım arkadaşlar. Çünkü fazla kekimin büyük olmasını, hani kalın olmasını istemiyorum meyveli pasta için. Hemen şu şekil şöyle karıştıralım. Şöyle gördüğünüz gibi. Hemen içerisine iki paket vanilya şekeri koyacağım.
Şöyle bir pakette kabartma tozu. Ben kekin üzerine de biraz böyle puding yapacağım arkadaşlar. Onu hazır kullanacağım. Sütle çırpacağım. Pudingi muzlu. Hemen şöyle bir çay bardağı da e, mısır nişastası var. Mısır nişastası da ilave ediyorum. Şöyle güzelce hepsini birbirine yedirelim. Sonrasında burada da e, bir su bardağı unum var. E, bu da yaklaşık dört yüz milim, üç yüz elli ile dört yüz milimlik e, bardaklarım. Şu şekil. Hemen ondan da bir su bardağı olarak koyacağım unumu. Bu şekil gördüğünüz gibi. Şöyle elimle aynı çırpayım. Şöyle. Hızlı biraz çırpayım ki aynı makinedeki gibi. Şu şekil olacak arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle. Bu yeterlidir. Hemen kek kalıbımıza alalım. Şöyle e, şu formumu kullanacağım arkadaşlar. Ben önceden size tereyağladım her yerini. Hani kenarlarına kekimiz yapışmasın diye. Hemen şöyle kek hamurunu şöyle iyicene sıyırayım hemen. yüz seksen derecede arkadaşlar şöyle bir yarım saat kadar yavaş yavaş pişireceğim. Bunlar e, kekimin hamuru pişerken de o arada pudingli sosumu yapacağım. Onu üst burasına e, tabakasına süreceğim. Üzerine de meyvelerimi e, dökeceğim. Şu şekil, çok kalın olmasını istemediğim için keki bu şekil inceliği yeter. Zaten birazcık kabaracak. O yüzden şu şekil arkadaşlar çok lezzetli oluyor ve güzel oluyor. Hemen şöyle hemen fırına da atayım. Pişirdikten sonra devamını size göstereyim arkadaşlar. Hemen puding sosuma da geçeceğim arkadaşlar. Ee, arkasında yazıyor ki üç su bardağı süt. Onu ayarladım buraya hemen üç su bardağı süt. Ee, içerisine pudingi koyacağım. Ondan sonra kaynatacağım. Yani pudingi göstermeme gerek yok. Pudingi herkes biliyor zaten arkadaşlar. Ee, nasıl olduğunu. Hemen e, ocağımda kaynatayım. Biraz soğumaya bırakacağım.
Evet arkadaşlar, şu şekil pudingim pişti. Biraz soğumaya bırakacağım. Tabii ki kekim soğuyana kadar biraz bu da soğusun. Çünkü çok sıcak. <laughs> Bunu da soğumaya bırakalım biraz. Evet arkadaşlar, şöyle kekim pişti. Ben fırından çıkarttım, soğumaya bıraktım ve şöyle kek kalıbımı hani yerleştirdim. Size şöyle göstereyim. Demirleri gene oturtturdum ki içine akmasın diye. Şu şekil hemen pudingimi de üzerine atacağım. Ondan sonra buzdolabına atacağım arkadaşlar. Şöyle bir, bir saat bekleteceğim buzdolabında. Sonra üzerine hani meyveleri atacağım ve üzerine sosunu da birazdan beraber yapalım. Hemen şu şekil. Şöyle puding üzerine atacağım. Şöyle gördüğünüz gibi. İsterseniz muhallebi de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu tercihe bağlı. Şimdi ben bunu biraz buzdolabına atacağım. Biraz buzdolabında donsun. Ondan sonra devam işlemi yapalım. Üzerine sosu için arkadaşlar, meyvenin üzerine sosu için şöyle bir su bardağı portakal suyu koyuyorum. Şu şekil. Bir su bardağı da normal su koyacağım. Şöyle bir kaşık da şeker atacağım. Çok acı olmaması için. Ve üzerine şöyle dört yemek kaşığı mısır nişastam var. Onu da ilave edeceğim. Bir dakika hemen. Şöyle kaynayana kadar karıştıracağım arkadaşlar. Çünkü bu meyvelerin üzerine gelecek. Hani meyveler düşmemesi için. Şöyle kaynayana kadar çırpalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi üzerinin kreması da hazır. Şöyle altını kapatalım. Biraz soğumaya bırakalım. Şu şekil gördüğünüz gibi. Evet, şu şekil biraz soğuduktan sonra hemen ne yapıyorum? Önce doğramış olduğum armutları hemen şöyle üzerine atacağım arkadaşlar. Şu şekil. Ve her yerinde olsun. İstediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz. Bu tercihe bağlı. Kesinlikle. Ben önce armutları atıyorum. İsterseniz çileğiniz varsa çilek atabilirsiniz. Muz atabilirsiniz. Ama benim pudingim muzlu olduğu için hani muz tadı verecek zaten. Şu şekil. Hani her yerine. Ondan sonra kivilerim vardı benim. Hani onlara faydalandırmak istedim.
Bu şekil her yerine atacağım. Şöyle arkadaşlar. Tadı çok güzel oluyor. Yapımı çok kolay arkadaşlar. Az malzemeli. Şöyle. Şöyle kirazlarımızı da atalım. Dediğim gibi kirazlarım yazın buzluğa atmıştım. <laughs> Oradan kalma. Şu şekilde. Şöyle hepsini üzerine atayım. Hemen üzerine de yaptığım olduğum sosu hemen üzerine böyle dökeceğim arkadaşlar. Şu şekil her yerine değecek şekilde. Şöyle yavaş yavaş. Şöyle dökeceğim. İsterseniz portakal suyu değil, isterseniz vişne suyu da deneyebilirsiniz. İsterseniz farklı sos da yapabilirsiniz şu şekil. Bu tamamen tercihe bağlı. Şöyle her yerine dökelim. Şöyle arkadaşlar, şu şekil. O soğuduktan sonra arkadaşlar e, meyvelerimizin rengi ortaya çıkacak. Sadece şu an daha taze olduğu için böyle duruyor. Ben bir gün boyunca buzdolabında bekleteceğim. E, işte size sabaha göstereceğim arkadaşlar. Şu şekilde oluyor. Dediğim gibi soğuduktan sonra meyveler hepsi gözüküyor. Yarın soğuyunca ben size kesip göstereceğim arkadaşlar.
Evet, şu şekilde arkadaşlar, size meyveli pastamı kestim. Hatta dilim yaptım ki içini şöyle görmeniz için şu şekil oluyor arkadaşlar. Şöyle gerçekten lezzeti muhteşem. Dediğim gibi üstünü sosunu istiyorsanız portakal değil başka bir şey de kullanabilirsiniz. Her tat olarak şöyle kestim, tabağıma da aldım. Şu şekil gördüğünüz gibi biraz çatladı tabii koyarken. Ben ilk başını aldığınız zaman her zaman öyle oluyor. O yüzden benim pastam hazır. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun diyorum arkadaşlar.